Özgür'ün gizli güçleri.
Cemal'e bize yaptığı oyunları bir şekilde ödetmeliyiz Mustafa.
Özgür amma kafana taktın teyzeoğlu. Bırak Cemal bu. Bize misliyle geri döner. Unutma bu dediğimi.
Bu merak mı bu Mustafa? Alt tarafı Cemal. Zaten yapıyor, zaten yapıyor. Ne kaybederiz ki?
Öyle deme Özgür. Hem bak sevgi deneyinden sonra Cemal'in davranışları değişti. Şeker gibi çocuk oluyor gitgide.
Aman ne şeker ne şeker. Bozuk elmalı şeker bu mübarek. Dışı tatlı ama içinde fıkır fıkır kurt kaynıyor Mustafa.
Ayas ne oluyor oğlum? Kim bu sürekli zile basan?
Bilmiyorum anne, balkondan bakıyorum hemen.
Allah Allah, birine bir şey mi oldu acaba?
Belki de takılmıştır anne, merak etme.
Ha?
Ne oldu bu çiçeğe? Eyvah!
Neyse Özgür bas zile artık. Ayas'la da bir konuşalım. Ne diyecek bakalım.
Tamam teyzeoğlu, basıyorum. Bakalım ne diyecek.
Kim o? Yukarıdayım. Hey, kim o?
Ayas'a bak Mustafa. Olayları önceden kestirmeye başlamış. Zile basacağımı nereden anladı?
Gerçekten ya. Yok be Özgür, gelirken görmüştür bizi.
Görmüş olsa kim o der mi Mustafa? Tövbe tövbe.
Ayas kimmiş oğlum?
Eyvah, annemin çiçeğine ne oldu ya? Hemen soldu çarpar çarpmaz. Bakıyorum anne, kimse ses vermiyor. Kim o?
Dur ben bakayım, dur dur.
Hayır anne, hayır gelme, bakıyorum ben. Ay kim o?
Biziz Ayaz. Aç kapıyı teyzeoğlu.
Özgür abi ya. Niye sürekli zile basıyorsunuz? Tamam açıyorum.
Hayat neden sinirli acaba Özgür? Mehmet'le mi çekiştiler acaba?
Bilmiyorum.
Çocuklar hoş geldiniz. Girin bakalım girin. Karnınız aç mı?
Tok Güler teyze sağ olasın. Ama 3 çeyrek domates peynir alırız.
Geçin bakalım çocuklar. Ayas'a çorba yaptım. Size de getireyim.
Yaşa Güler teyzem. Yanında da 5 dilim ekmek alayım o zaman.
Özgür bir daha tok gelirken söyle de yanımızda 3-5 ekmekle gelelim. Hiç değilse eli boş gelmemiş oluruz.
Özgür abi, Mustafa abi içeri gelin, buradayım.
Geldik Ayaz.
Anlamadım Mustafa. Ekmek mi yokmuş evde?
Varmış varmış, sakin ol Özgür. Haber Ayaz?
Çok kötü bir şey oldu Mustafa abi.
Dur dur Ayaz, şimdi söyleme. Çorbaları içelim de sonra nereye koşacaksak koşarız. Öğle yemeğiyle duruyorum valla.
Özgür saat şu an 1:30. Japonya saatine mi göre yedin öğle yemeğini, ne yaptın?
Ya Özgür abi, Mustafa abi didişip durmayın. Çok önemli bir sorunumuz var.
Artık öyle çok sorunumuz oluyor ki Ayaz. Önemlilik sırasına göre sınıflandırmaya da başladık. <laughs>
Ya bir durun. Camdan bakarken annemin balkondaki çiçeğine çarptım. Hemen soldu, anlamadım. Ne yapacağız şimdi?
Önce çorbaları içelim, sonra olay yerine gidelim teyzeoğlu.
Özgür.
Gelin Mustafa abi, gelin.
Evet Ayas, hangi çiçek?
Ha, işte buydu Özgür abi, bu çiçek.
Nasıl Ayas? Dipdiri duruyor işte bu.
Ha? Anlamadım Mustafa abi. Elim değdiği zaman solup gitmişti.
Çocuklar yemeğe gelin, yemek hazır.
Allah şükür sorun yok. Yemek hazır, oh be.
Tamam tamam Özgür abi. Anneme söylemeyelim. Boş yere üzülmesin o zaman.
Tamam Ayas, kaygılanma.
Tamam Ayas, kaygılanma. Oh Güler teyzem eline sağlık. Vallahi Ayas çiçeğin soldu deyince bir an çorba içemeyeceğiz sandım.
<laughs> Konuyu değiştir Mustafa abi.
Güler teyze, ben evlenmeyi düşünüyorum.
Ha? Vay teyzeoğlu, araba konma işi bende.
Ne diyorsun Özgür abi? Mustafa abi böyle konumu değiştirilir.
<laughs> Daha erken değil mi Mustafa? Ne evlenmesi?
Yani büyüyünce işte Güler teyze. Büyük adam olunca evlenmeyi düşünüyorum yani.
İnşallah Mustafa'cığım. Şu çiçek işini bir çözelim de o günleri de görürüz inşallah. Kim başlıyor bakalım anlatmaya?
Anne bir şey olmadı gerçekte. Belki ben yanlış görmüşümdür diye düşündüm. Ama ne bileyim gerçekten de gördüm sanki. Balkondaki çiçeğine yanlışlıkla çarptıktan sonra onun solduğunu gördüm.
Gidip baktığımızda bir şey yoktu. Capcanlıydı.
Güler teyze ben bir çorba alabilir miyim?
He?
Anladım çocuklar. Yemek bitince balkona çıkalım. <laughs> Özgür, ver bakayım tabağını. Çiçeklerin canlı olduğunu biliyorsunuz çocuklar. Ancak bu denli çabuk tepki verdikleri için şaşırdınız anlaşılan. Küstüm çiçeği.
He?
He?
Bu bir saksı çiçeğidir. Diğer adıyla Mimosa pudica. Küstüm otunun çok ilginç bir savunma düzeneği vardır çocuklar. Bu bitkinin yapraklarına dokunulduğunda birkaç saniye içinde sapla birlikte yapraklarının gövdeye doğru yaslandığını görürsünüz. Eğer bitkiyi korkutan etki sürerse bu kez küstüm çiçeği aşağı doğru ikinci kez bir hareket yaparak gövdesinin üzerindeki sivri dikenleri ortaya çıkarır. Bu da böcekleri kaçırmak için yeterlidir.
Ne yani?
<laughs>
Ben onu korkutup küstürdüm mü şimdi anne?
Belki de evet Ayas. Dokunanın kim ya da ne olduğunu anlamasa da sen dokununca savunmaya geçti demek ki oğlum. Sıcacık ellerini değince aşırı tepki verdi demek ki.
Vallahi aklım dimağım tutuldu Güler teyze. Şu an ne olduğunu bilemiyorum.
<laughs> Durun çocuklar durun. <laughs> Güldürmeyin de anlatayım.
Dinliyoruz Güler teyze.
Bitkideki bu oluşumu gerçekleştiren düzenek elektrik akımıyla başlar çocuklar. Bu akım aynı insan bedenindeki sinirlerden geçen akım gibidir. Bitki özünü taşıyan kanallar aracılığıyla iletilen elektrik sinyalleri 30 santimetrelik uzaklığı 1-2 saniye içinde geçer. Isı ne denli yüksek olursa tepkime o denli hızlı olur. Ayas'ın elinin sıcaklığı yüksek olduğu için çabucak soluvermiş. Her bir yaprağın dibi oldukça şişkindir. Buradaki hücreler sıvıyla doludur. Uyarı buraya ulaştığı an yaprağın dibindeki şişkinliğin alt yarısı aniden suyunu boşaltır ve aynı anda diğer üst yarı bu suyu kendi bünyesine alıverir. Ve yaprak aşağı doğru düşer. Böylece uyarı saplar boyunca ilerlerken yapraklar domino taşları gibi teker teker ardı ardına kapanır çocuklar.
Ama anne döndüğümüzde hemen düzelmişti.
Düşüncesi geçince hemen eski durumuna mı dönüyor?
Tam üstüne bastın oğlum. Bu biçimde bir savunma tepkisinden sonra bitkinin yeniden hücrelerini doldurup yapraklarını açabilmesi için yaklaşık 20 dakika gereklidir.
Çok güzelmiş teyze. Biraz sokakta gezdirebilir miyiz? Arkadaşları falan da gösteririz.
Özgür köpek mi ki bu? Ha tasmasını da takıp aşağı sitede turlayalım he? Havada atarız, ne dersin?
Dur Mustafa, dışarıda anlatacağım.
<laughs> Özgür, bunca yıldır bitkilere bakarım. Şu saksıyı ver de biraz gezdireyim diyeni hiç duymadım. Ama bu bitkiyi arkadaşlarına tanıtacaksan alabilirsin tabii ki teyzeciğim.
Ha?
Ama özenli olun çocuklar, bitkiye olası bir zarar gelmesin.
Hop! Sen hiç kaygılanma Güler teyze.
İşte bir onu yapamıyorum çocuklar. <laughs>
Ayas, Özgür, Mustafa. Ya neydi bunların sahne adı tek kaş?
Oğullar abi.
Şşt! Oğullar, orada mısınız?
Sesime gel Cemal.
Bu hareketler nedir Özgür?
Ha?
Tamam Mustafa abi, hiç sırası değil. Cemal abi gel, buradayız.
Vay çocuklar, benim yerimde mi takılıyorsunuz? Hayırdır, soracağınız sorular var sanırım yine. Bileydim mıknatısla çiviyi de getirirdim. <laughs>
Sen otur Cemal. Biz senin yerine her şeyi yaptık.
Şşt, Mustafa sus.
Oha, o ne be? Bu ne bitkisi? Dekor mu yaptınız çocuklar? Ne gerek vardı?
Ben Özgür. Bitkilere fısıldayan adam. He? Artık ağaçlar ben istemedikçe çiçek açmayacak Cemal. İstemezsem bir tek bir meyve vermeyecek. Artık tüm bitkiler benim önümde diz çökecek. Ve sen saksıda duran bitki. Senin gibi tüm bitkilerin sözümden çıkmayacağını göster Cemal abine. Sol dediğimde solacaksın. Sinirim geçtiğinde açacaksın.
Ana!
Ama yaklaşık 20 dakika sinirim geçmez Cemal. Sakinleşemem. Çiçeğin açması bayağı sürer yani. Baştan söyleyeyim. Evet bitki. Şimdi söylüyorum. Ve sol.
Özgür kardeş, sinirlenme ne olursun.
Ha?
Sakin ol biraz.
Hap, zıp, lap.
<laughs> Özgür abi sakin ol biraz. Tek kaşın dili tutuldu.
Özgür lütfen sakin ol. Cemal'le tek kaşın peşine sakız sarmaşıkları, dikenli kaktüsleri, ısırgan otlarını falan salayım deme.
Tamam çocuklar, tamam. Sakinim, sakinim, sakinim.
Ha? Tek kaş, ufak ufak devam et. Bekleme yapma.
Hap, zıp, zıp.
Ne diyorsun oğlum?
Kaç abi kaç.
Ha?
<laughs>
Gösterinin sonu daha güzel olabilirdi Özgür.
Süremiz bitti Mustafa, yoksa çok uzardı.
Evet Mustafa abi, eve geç kalırdık. Özgür abim günlerce düşündüğü oyunu yapmıştı Cemal abime. Ertesi gün Cemal abiye olanları anlattığımızda yüzü görülmeye değerdi. Önümüzdeki günlerde Cemal abinin bize yapacaklarını dinlemekten yorulur musunuz bilemem ama ben RGG'ye kaydederken hayli yorulacağım galiba. Hoşçakalın.
Bugünkü günlüğünüz başarıyla kaydedildi.
Yepyeni bölümlerini ilk sen izlemek istiyorsan hemen buraya tıkla ve kanalıma abone ol. Yeni yüklenen videolardan ilk senin haberin olsun. İlk sen izle.